Çıkma yasaklarının getirildiği günlerde bile işçiler hariç denildi. Çarklar dönecek anlayışıyla şekillenen bu politikalar kovid on dokuzu bir işçi sınıfı hastalığı haline getirdi.
Üretim sürsün, ekonomi yavaşlamasın diye salgının en başından beri çalışmak zorunda kaldı işçi. Sokağa çıkma kısıtlamalarından muaftı. Üretimi hayatı pahasına sürdürdü. Bir yılda kovid on dokuz nedeniyle hayatını kaybeden işçi sayısı sekiz yüz elliyi aştı. Bu sadece sendikaların tespit edebildiği sayı. Bu süreçte canından olmayanlar şanslıydı. Çünkü onlar sadece yaşadıkları gelir kaybıyla kaldı. Salgında aylık ortalama iş kaybı dört virgül dört milyona yaklaştı. DİSK'e göre salgın beraberinde işçilere sefalet ve ölüm getirdi.
Yoksulluk getirdi çünkü işçi çıkarmalar başladı, e, ufalmaya girdi firmalar.
Geçim sıkıntısı getirdi, başka hiçbir şey yok yani. Devlet yardımı gelmedi, sosyal yardım gelmedi. İşler, ben mesela Ocak ayından beri işsizim. Bize herhangi bir destek çıkmadı.
Hiçbir sosyal güvenlik ve hiçbir sosyal destek sağlanmadığı içindir ki Türkiye tarihinin en büyük iş ve istihdam kaybını yaşıyoruz. Yurttaşlar işini kaybetti, gelirini kaybetti. Özellikle genç işsizliği ve kadın işsizliği ülkenin geleceğini tehdit eden bir unsur haline geldi.
Türkiye'de kayıtlı çalışan on dört milyona yakın işçinin yüzde kırk dördü işini ve gelirini kaybetti. otuz bir Mart'ta kaldırılması planlanan kısa çalışma ödeneğinden üç virgül yedi milyon işçi yararlandı. Bir de ücretsiz izin var ki onda durum daha kötü. Yaklaşık iki buçuk milyon kişi bir yıldır asgari ücretin yarısıyla geçinmeye çalışıyor. iki bin yirmi birde o miktar bin dört yüz otuz bir lira.
Benim kızım işten çıkardılar. Hiçbir kuruş maddi yardım almadı. sekiz dokuz ay işsiz kaldı.
İstihdam edilenlerin sayısı geçtiğimiz yıla göre bir milyon yüz üç bin azaldı. İşletmeler ya salgın yüküne dayanamadığı ya da kod yirmi dokuz gerekçesiyle işten çıkarma yasağını deldi.
kovid on dokuz pandemisi bir taraftan büyük bir sağlık krizi, diğer taraftan da çok ciddi bir ekonomik ve toplumsal yıkımla devam ediyor.
DİSK salgın dönemi için çizdiği yol haritasında taleplerini ve önerilerini sıraladı. Türkiye'nin en az gelir desteği sağlayan üç ülke arasında yer aldığına dikkat çekildi.